Sofya Camii'nden sonra İstanbul'un en önemli eserleri arasında yer alan 10 asırlık Fethiye Camii'nde restorasyon çalışmaları bitti. Cami ibadete açıldı.
Fethiye Camii yıllara meydan okudu, dimdik ayakta kaldı. Ancak aradan geçen sürede tarihi yapıda bakım şart oldu ve restorasyona alındı.
Tabii bu kentin en eski yapılarından biri bir Orta Bizans yapısının 11. yüzyıl, 11-12. yüzyıldan bir yapının üzerine 13. yüzyılda bir Bizans aristokratı bu binayı inşa etmiş.
İstanbul Fatih'te bulunan Fethiye Camii 11. yüzyılda Doğu Roma döneminde inşa edildi. İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı İmparatorluğu'nda camiye dönüştürüldü. Cumhuriyet döneminde ise müze olarak kullanıldı. 1960'lı yıllarda tekrar cami statüsüne dönüştürüldü.
Duvarlar belli bir seviyeye kadar mermerle kaplıydı. Onun üzeri mozaik ve freskolarla süslüydü. Bunu müze bölümünde daha net algılamak mümkün ama uzun tarihi boyunca bunların birçoğunu kaybetti yapı. Osmanlı devrinde de duvarlar sıvalı ve üzerleri kalem işiyle süslüydü. Onları belgelenebilenleri, tespit edilebilenleri mümkün olduğu kadar yaşatıldı.
Fethiye Camii'nde restorasyon çalışmaları tamamlandı. Açılışını Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy yaptı. Bakan daha sonra camiyi ve müze bölümünü inceledi.
Fethiye Camii bir restorasyondan geçirdik. Tekrar hizmete almak nasip oldu.
Peki Sayın Bakan, çalışmaları nasıl buldunuz? Restorasyon nasıl yapılmış, nasıl gerçekleşti?
Bence gayet hassas yapılmış. Yan tarafta da müze var biliyorsunuz. Müzede de biraz işimiz var. Orada bir de sarnıç bulundu. Sarnıçta da biraz ilave çalışmalarımız olacak. Taşların temizlenmesi olsun, kalem işçiliği olsun. Gayet temiz ve iyi bir işçilikle olmuş. İnşallah çevre düzenlemesi de tamamladığımız zaman çok kısa bir sürede İstanbul'a kazandırılmış olacak.
Çalışmalar caminin içinde, müze bölümünde, çatısında ve çevresinde gerçekleştirildi.
Fethiye Camii'nin içerisindeki önemli noktalardan bir tanesi de işte bu minber. Minber 3. Murat döneminde inşa edildi. O günden bugüne de tahrip olmuştu. İşte restorasyon çalışmaları kapsamında üzerindeki o tahribat giderildi.
Çalışmalar caminin müze bölümünün çevre düzenlemesiyle sona erecek.